Bir Hukuki Haklarım programından merhaba. Bu bölümde evliliğin genel hükümlerine kaldığımız yerden devam edeceğim. Eşlerin meslek ve işi konusunda Medeni Kanun nasıl bir düzenleme getirmiştir? Eşlerden her biri meslek veya iş seçiminde diğerinin iznini almak zorunda değildir. Eşler aldıkları eğitim ve becerileri doğrultusunda istediği işi yapabilir. Ancak kanun eşlerin işte çalışma konusunda bir sınır getiriyor. Meslek ve iş seçiminde ve bunların yürütülmesinde evlilik birliğinin huzur ve yararı göz önünde tutulur. Yani evlilik birliğinin huzur ve yararı bozulmayacaktır. Huzur ve yarar kavramı her aile için farklı olabilir. Bir aile için gece mesaisi huzuru bozabilir, diğer aile için normal sayılabilir. Mesleği uzun yol şoförü olan ve 3 ay gibi uzun sefere çıkan bir eşin işi bazı aileler için huzur bozan bir meslek olabilir. Diğer aile için ise olmayabilir. Eşler evlenirken veya evlenmeden sonra böyle bir fiili durumda ya uzlaşacaklar ya da bu çalışmadan vazgeçeceklerdir. Peki eşlerin evliyken yaptığı hukuki işlemlerin hükmü nedir? Kanunda aksine hüküm bulunmadıkça eşlerden her biri diğeri ve üçüncü kişilerle her türlü hukuki işlemi yapabilir. Medeni Kanunumuzun hemen hemen bütün maddelerinde eşler arasında eşitlik ilkesi kabul edilmiştir. Bu maddede de eşler arasında eşitlik kabul edildiği için bundan sonra kadın hukuki işlemler için sulh hakiminden izin almayacaktır. Karı koca arasındaki cebri icra yasağı da kaldırılmıştır. Eşler de birbirlerine karşı borçlarını ödeyeceklerdir. Evlilik birliğinde eşler birbirlerinden borç para almışlarsa bu borcu belirlenen sürede ödeyeceklerdir. Aksi takdirde alacaklı olan eş, borçlu eş aleyhine dava açabilir. İcra takibi yapabilir. Fakat bunun bir istisnası vardır. Türk Medeni Kanunu'nun 184 Taksim 5 maddesine göre eşler arasında boşanma ve boşanmanın ferileri hakkında düzenlenen sözleşmeler yargıç tarafından onaylanmadıkça geçerli olmaz. Boşanmanın ferileri boşanmaya bağlı olarak ortaya çıkan hak ve yükümlülüklerdir.
Maddi ve manevi tazminat, yoksulluk ve iştirak nafakası, boşanma ve ayrılık halinde malların tasfiyesi ve idaresi, çocukların velayeti ve velayet verilmeyen taraf ile çocuklar arasındaki ilişkinin düzenlenmesi boşanmanın ferileridir. Boşanmaya bağlı olarak ortaya çıkan bu hak ve yükümlülük içeren hukuki işlemlerin geçerli olabilmesi için görülmekte olan bir boşanma davasının olması, sözleşmenin boşanmanın ferilerine ilişkin olması, sözleşmenin boşanma davası sürerken yapılmış olması, davanın boşanma ile sonuçlanması ve sözleşmenin yargıç tarafından uygun bulunması ve onaylanması gerekir. Bu istisna dışında eşler arasında yapılan hukuki işlemler geçerlidir. Peki evlendik, aile konutu hakkında nasıl bir yetkiye sahibiz? Eşlerden biri diğer eşin açık rızası bulunmadıkça aile konutu ile ilgili kira sözleşmesini feshedemez. Aile konutunu devredemez veya aile konutu üzerindeki hakları sınırlayamaz. Aile konutu Türk Medeni Kanunumuza son değişiklikler ile girmiştir. Türk Medeni Kanunumuzda yeni bir kavramdır. Aile konutu ailenin oturduğu evdir. Eşler aile konutunda birlikte yaşamışlardır. Bu sebeple ortak aile konutunun eşler için maddi ve manevi olarak önemi, anlamı ve değeri oluşmuştur. Bunun için Medeni Kanunumuz ailenin oturduğu konuta özel sınırlamalar getirmiştir. Eşlerden biri diğer eşin açık rızası bulunmadıkça aile konutuyla ilgili kira sözleşmesini feshedemez. Aile konutunun maliki bile olsa bu konutu satamaz veya üzerindeki hakları sınırlayamaz. Aile konutu olarak kabul edilen gayrimenkulün maliki olmayan eş, tapu kütüğüne konutun aile konutu olduğuna dair kayıt yani şerh koydurabilir. Malik olmayan eş tapu kaydına şerhi nasıl koyduracak? Malik olmayan eş, önce kayıtlı bulundukları muhtarlıktan oturdukları evin aile konutu olduğuna dair bir belge alacak. Evlenme cüzdanıyla birlikte Tapu Sicil Müdürlüğü'ne müracaat edecektir. Bu gayrimenkul aile konutudur. Tapuya şerh verilmesini istiyorum diyecektir. Tapu Sicil Müdürü gerekli işlemi yapacak ve şerhler hanesine aile konutudur diye kayıt yazacaktır.
Bu kayıt olduğu müddetçe malik bu evi eşinin haberi olmadan satamaz. Üzerine mülkiyeti sınırlayan işlemler yapamaz. Örneğin borcuna karşı ipotek işlemi yapamaz. Peki aile konutu satılırsa ne olur? Aile konutu tapuda aile konutu şerhi olduğu halde satılırsa bu satış geçersiz olur. Rızası olmayan eşin Medeni Kanun'un 194. maddesine göre açacağı tapu iptal ve tescil davası sonucunda üçüncü şahıs üzerinde kayıtlı olan aile konutuyla ilgili tapu kaydı iptal edilecek. Yeni malik rızası olmayan eşten sonradan onay alarak geçersiz olan aile konutu satışını geçerli hale getirebilecektir. Aile konutu hakkında tapuda şerh konulmamış ve aile konutu üçüncü şahıslara satılmamış ise bu durumda ne yapılabilir? Üçüncü şahıs satın aldığı meskenin aile konutu olduğunu bilerek almış ise iyi niyetli olmadığından bu satış da geçersizdir. Diğer eş sonradan onay vermezse ve tapu iptal davası açarsa üçüncü şahıs üzerinde bulunan tapu kaydı iptal edilecek ve aile konutu aileye geri dönecektir. Üçüncü şahıs aile konutunu aile konutu olduğunu bilmeden tapu kaydına güvenerek iyi niyetle satın almış ise bu satış geçerlidir. Diğer eşin önceden veya daha sonra onay vermesi önemli değildir. Bu sebeple aile konutlarının tapu kayıtlarında şerh olarak belirtilmesi çok önemlidir. Eğer aile konutu eşlerden biri tarafından kiralama suretiyle sağlanmışsa, sözleşmenin tarafı olmayan eş, kiralayana yapacağı bildirimle kendisini sözleşmenin tarafı haline getirebilir. Bundan sonra bildirimde bulunan eş de kira sözleşmesinde taraf olur. Kira sözleşmesinden müteselsilen yani birlikte sorumlu olur. Eşlerden biri haklı bir sebebe dayanmadan aile konutuyla ilgili gerekli rızayı vermez ise, diğer eş hakime başvurarak gerekli rızayı hakimden isteyebilir. Hakim ileri sürülen sebebi haklı bulursa, gerekli izni vererek aile konutu kira ise kira sözleşmesinin feshine, mülkiyet ise meskenin satışı için izin verebilir. Programımı burada bitiriyorum. Evliliğin kurallarına uymanız dileğiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın.